Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzak şehrin 25. bölümü özetini paylaşıyoruz. Cihan'ın cezaevine planlı bir şekilde girmesi düşman taraftaki herkesi huzursuz etmeye neden olurken niyetinin ne olduğu çok geçmeden ortaya çıkar. İçeri girdiğinde Bora'nın canına kıyanın kim olduğunu öğrenmek için Ecmelli Halis'in tepesine çöker. Diğer tarafta konaktan kovulan Alya bunu asla kabul etmeyip konan kapısını yakarak içeri girer kendi küllerinden doğduğunu herkese göstermiş olur. Cihan cezaevinden çıktığında Alya'nın yanında olup onu sadakata karşı ezdirmemek için annesini karşısına almaktan geri durmaz. Sadakat Alya'yı kendi başına yıkmanın zor olacağını anladığından umudunu Mine'ye bağlar. Cihan her taraftan kuşatılırken içeriden kanayan Albora'ya karşı da savaşmak durumunda kalır. Alya bu çatışmanın ortasında kalırken Cihan Alya'yı kurtarmak için kendi canını siper etmekten asla korkmaz. İşlerin bu denli büyümesi Cihan'a tek şeyi düşündürür. Bora'nın katiline çok yaklaştığı emin adımlarla bu bilinmezliği çözmek için ilerleyen Cihan, Alya'nın hiç yaşamadığı bir acıyı Yaşayacağından henüz habersizdir.